Hocam, Hoca Efendi'den bir hatıra anlatır mısınız diyor. Yani bu programa en arkasından Necdet Hocam'dan böyle bir istirhamda bulunacak hakikaten. 60 senelik bir mazisi var Hoca Efendi ile aşağı yukarı ve talebe hoca münasebetleri de var. Yani en azından her hafta, her ay bu şeyin arkasında seçeceği bir hatırayı dinlesek çok güzel olabilir.
Hem hatıra isteniyor.
Abi Zat-ı halinizin hatıraları daha fazla gibi görünüyor abi.
Yok yok hocam, buyurun, sizinki farklıdır. Talebe, yani talebe hoca münasebetlerindeki hatıralar, evlat baba arasındaki hatıralar biraz da umumu ilgilendiren hatıralar olabilmesi itibariyle çok daha latif olur diye düşünüyorum.
Bir müsbet, bir menfi iki hatıra anlatmak istiyorum o zaman.
Buyurun efendim, buyurun.
Müsbet hatıra daha önce cereyan ettiği için o müsbet hatırayı anlatayım. Biz Yüksek İslam Enstitüsü'ydü o zaman okurken. Yüksek İslam Enstitüsü öğleye kadardı. Biz öğleyin çıkardık. Bozyaka'nın arabası gelir bizi alırdı. Akevler'den. O zaman Akevler'de sadece Akevler denen birkaç apartman vardı. Etrafı çamlıktı, boştu oraları böyle. Giderdik Bozyaka'ya. Öğle namazını kılmadıysak namaz kılar. Bazı arkadaşlarımız yemek de yerdi. Hoca Efendi'nin yanına çıkardık üst kata, 5. kata. Hoca Efendi'den Buhari'yi okuduk biz hızlıca. Müslim'i okuduk, Nevevi Şerhli hızlıca. Hoca Efendi kendisi okuyordu o zaman. Bazen bize okutuyordu ve tercüme ediyordu. 76-77 seneleri. Abinin hangi tarihte Isparta'ya gittiğini hatırlayabiliyor musunuz abi?
73'te geldi.
80
73'te tamam işte.
güzel, doğrudur. Doğru.
73'te Isparta'ya gitmişti. Isparta'dan geldi bir gün.
73'ten 73, evet olabilir, evet.
Yani ben şimdi 76-77 senesinden bir hatıra anlatıyorum. Bozyaka'ya taşınmıştı o zaman yani işte bazen.
Çok özür dilerim. Hatta demişti ki Ali abi makine mühendisidir biliyorsunuz.
Şimdilik
Şimdilik bir 6 aylığına bir git bakalım da öğretmen olarak bir görelim demiş.
şimdilik git demişti.
Hoca 6 sene kalmış. 80'de ayrıldı oradan, doğru.
Açıldı orada. Açıldı herhalde. Geldi bir hadis dersine başlayacaktık yani. Ali abiye görünce biraz oturdu Hoca Efendi. O sonra müze olan odada biz diğer tarafta yapacağız. Ben Hoca Efendi'yi yakinen takip ediyorum. Odasının yanından başlıyorum. İşte ders yapılacak yere kadar gidiyor. O günleri Mehmet Erdal Hocam da burada hatırlıyor. O da o derslere iştirak ederdi. Ali abi dedi ki hocam dedi Allah razı olsun dedi ya bu hizmet dedi gelişti dedi yani. Çok gelişti dedi.
Bize büyük idealler, büyük ufuklar gösteriyorsunuz dedi. Hani sadece Isparta'ya gidebildik demek istedi 73'te. Bilemiyorum işte biraz Uşak'ta hizmet var, Aydın'da var, az Denizli'de var, biraz Antalya'da var belki. Yani müsaade etseniz de dedi, bütün Türkiye'ye dağılsak dedi biz. Arkadaşlarımız böyle. Bütün Türkiye'ye dağılsalar. Ben mesela Isparta'ya gittiğim gibi demek yani. Siz bütün arkadaşlarımız Türkiye'ye dağılsalar dedi. Hocam dedi, coşkulu, çok heyecanlı. Hoca Efendi tebessüm etti. Allah razı olsun dedi. İnşallah dedi Ali kardeş dedi, bütün Türkiye'ye dağılacağız. Bütün illerine, ilçelerine, hatta köylerine kadar dedi. Daha sonra inşallah bütün dünyaya dağılacağız dedi. Hani Ali abinin aklı bütün Türkiye'yi dağılmaya kesiyor da bütün dünyaya dağılma birazcık fazla geldi gibi. Çünkü Hoca Efendi 66'dan 73'e yani epey bir zaman. Bu 76-77 bir 10 sene, yani 10 senede işte bu kadar gidilebilmiş. Ali abi inşallah hocam dedi. Yani öyle bir inşallah dersiniz ki bazen olmaz ya hani. İnşallah, inşallah olsun hani keşke. Ali abi öyle deyince Hoca Efendi tebessüm etmişti. Olacak Ali kardeş inşallah dedi. Bu çok önemli bir hatıra geliyor bana. Yavaş yavaş yani. Cemaati besleye besleye, prensip öğrete öğrete. Yani ve aslında bu hizmetin gelişmesi de aynen asr-ı saadetteki gelişmeye benziyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın Habeşistan'a hicret edenlerle beraber işte Mekke-i Mükerreme'de 13 senede iman etmişlerin sayısı 400-450 kişi olduğu söylenir. Hicretten sonra işte biraz Medine'deki insanlarla, yaşlılar, kadınlar orada kaldı. Bedir-i Kübra'ya iştirak eden 1,5 sene sonra 313 tane insan. Uhud'da 1,5 sene sonra 1000 insan, 300'ü münafıktı, gerisin geriye çekildi. Yani yavaş gidiyor. Hendek'te 3000 insandan bahsedilir. Ama bir 6 sene sonra Mekke fethinde 124 bin insan. Hazreti Ömer döneminde birkaç imparatorluk dize gelmişti. Ama bu beslenme önemli, keyfiyet kazanma önemli. Çevreye gönderdiğiniz insanların orada gerçekten bu işi temsil etmeleri önemli. Efendimiz mesela Abdullah İbni Mesud'u Kufe'ye gönderdi. Kufe Acayip fetholdu. Yani Efendimiz hayattayken yığın yığın insan orada. Halbuki Abdullah İbni Mesud göz doldurmuyordu fiziki yapısıyla. Küçük boylu, esmer, zayıf. Sahabi oturuyordu, ayakta hizmet ediyordu. Boyu çok zor görünüyordu. Buna rağmen ama fetihler oldu. Yani bu iç boş, Nevzat abinin sorusunda vardı. Yani kalpten, merkezden muhite doğru gitme, hem hizmette merkezden muhite doğru gitme, hem de kalbi, fikri olgunlaşıp amellerin olgunlaşması, böyle böyle merkezden muhite doğru gitme ve bu gerçekleşti inşallah. Diğer verdiği müjdeler de gerçekleşecek diye inanıyorum. Bu müsbet bir misaldi. Bir menfi misal vermek istiyorum. Nevzat abi, vereyim mi?
Buyurun efendim.
Geçenlerde Amerika'dan bir arkadaş gelmişti buraya. Ondan aldım bütünü baştan sona. Hoca Efendi'nin ilk kameraya alındığı işte o görüntü. Erzurum'da Van seyahati dönüşünde Erzurum'da kendi köyüne gitti. 84 Eylül ayı. Şimdi baştan sona o video fakirde var, elime geçti. İzmir'den çıktık iki araba ve işte Ankara, Aksaray, Adana, Antep, Maraş, Malatya, Elazığ, oradan Bingöl'den Van, Van'dan tekrar Ağrı, tekrar Erzurum. Erzurum'da 2 gün kaldı Hoca Efendi. Elazığ'da da 2 gün kalmıştı. Mehmet Atalay abinin evinde kalmıştık 2 gün. Oradan Sivas, Tokat, Ankara, tekrar İstanbul, oradan İzmir, yani arandığı dönemde 20 günlük bir seyahat. Bir defa Alvar İmamı'nın kabrine giderken Hoca Efendi'yi görüntüledi. Ya bu ne yapıyor filan dedi. Orada kamera ayaklarını filan kuruyor. Dedi Zafer abi de hocam galiba şeye çekecek dedi yani. Videoyu alacak dedi. Hoca Efendi bir şey demedi. Neyse yani ben bunları anlattım da burada menfi bir şey anlatacağım. Keşke bunu anlatma durumuna düşmeseydim. Dönerken yolda orada Nurettin de vardı. Ben Nurettin'le takıştım. Hayatımda ilk takıştığım ve sonra en çok samimi olduğum insan oldu hizmette. Yolda çok takıştık. Ulan gece geldik tekrar Bozyaka'ya. Hoca Efendi yukarı çıktı. İki arabayız. Hacı Kemal abi de var rahmetli. Ali de var. Bak ikisinde birinci hikayemde de oldu. Allah ona sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin. Ben çantayı aldım gittim eve. Bizim ev Bozyaka'ya yakın bir yerde. Babamın evi. Hoca Efendi yukarı çıkınca hani Necdet Hoca nerede demiş. Vallahi. Hocam Nurettin'le demiş yolda takıştılar. Öfkelendi biraz. Çantasını aldı gitti. Ben gidiyorum demiş yani. Ben gidiyorum dedi demiş.
Hoca Efendi artık nasıl bir duygu yaşadıysa 2 gün sonra bir arkadaş geldi. Hocam seni istiyor. Ben tabii gitmiyorum. Yani çok alındım, kırıldım. 2 gün sonra yine bir daha Barbaros geldi. Hocam istiyor, kırma filan. Gitmedim ben. Sonbahar, yani Eylül'ün sonu, İzmir çok güzel bir havası var o günlerde de. Yakında Mustafa Ok abinin marangozhanesi vardı. Ona telefon çekmişler. O geldi. Yine gitmedim. Sonra Barbaros geldi. Tamam ben geliyorum dedim. Sen git ben geleceğim arkadan dedim. Eskiden merdivenden çıkılırdı ya böyle. Nevzat abi bilir, Mehmet Erdel hocam da bilir.
Evet.
Üst kata merdivenden çıkılıyor. Çıktım, baktım küçük mutfakta Barbaros şeyler yapıyor. Bulaşık yıkıyor, bir şeyler yapıyor. Hocam nerede dedim. Balkonda oturuyordu. O zaman yerde oturuluyordu ya böyle. Daha orası böyle açık hava.
Terasta. Teras.
Açıktı orası. Üstünde birazcık bir kapalı bir şey vardı. Etermitten <clears throat> ettim. Ya, o tek kişi oturuyor. Yazı yazıyor. Yani bir sehpada yazıyor. Beyaz cübbesini giymiş. Yazı yazıyor. Beni görünce az tebessüm etti. İyi dedim. Ona tebessümle beni karşıladığına göre bir problem yok lan. Bir tane çakacak. Çakmaya da hakkı var. Şöyle işaret etti. Geç, az bu tarafa oturdu. O pencere vardı eskiden. O pencerenin altına yani balkonda. Hoca Efendi kapıya doğru oturuyor. Yine yazı yazmaya devam ediyor. Önünde 2-3 tane termos var. Eğildi bir tanesinden bana limonata mı ne bir Hoca Efendi biliyorsunuz çok soğuk içer. Ya kışın bile buz gibi içer. Bir bardak doldurdu. Şöyle eğilerek önüme koydu. Ama ben korkumdan içemiyorum. Az sonra eğildi, bir bardak ayran koydu önüme. Onu da içmiyorum. Korkumdan epey bir 15-20 dakika, belki yarım saat neyse geçti. Sonra bana dönerek tebessümle dedi ki, işte anlatacağım nokta burası. Bir menfi misal dedim. Sen dedi hizmette devam et. Bırakma dedi, hizmette devam et. Kimin ayağı kayacağı ileride belli olur dedi. Kimin ayağı kayacağını Allah bilir dedi.
Subhanallah. Subhanallah.
Evet abi, müthiş bir şey bu.
Müthiş.
Çok anlatmıyorum. Tabii kimsenin ayağının kaymasını da istemem. Ben daha sonra onun ayağa kayabileceğini tahmin ederek, buradan istinbat ederek, böyle kimseye anlatmadan, onunla da meşgul oldum lan benim yüzümden ayağa kaymasın adamın diye. Demin de anlattım ya, yani bizim yüzümüzden başkasının ayağa kaymamalı.
Çok güzel.
Çok Adana'ya davet ettim. Hatta kaldım ya da abi ona bir oda hazırladım. İstediğin zaman gel abi kal dedim. Burada sana araba ayarlarım, arkadaş veririm filan diye. Çok samimi oldum ama sonuçta da böyle oldu işte. Bir müsbet, bir menfi, iki misal hayatımdan aktarmış oldum.
Allah razı olsun. Bir nokta kadar bir şey arz edebilir miyim?
Estağfurullah.
Bu Ali abiden bahsettiniz de o cemaatin içerisinde çok iktisatlığıyla, muktesit oluşuyla meşhurdur biliyorsunuz.
Tabii.
Bir gün misafirler gelmiş. O bir yurt gibi bir yer vardı. Halıcılar Kooperatif'in üstünde.
Tabii biliyorum.
Orada yemek yapmışlar. Şakirtler yemek yapıyor. Aşçı maşçı yok tabii.
Tabii.
Tuzunu biraz fazla atmışlar pilavın. Ali abinin söyleyişi şu şekilde. Şakirtler tuzu biraz israf etmişsiniz.
Benim o kadar çok hatıram var ki abi o mevzuda, onun yeme kültürüyle alakalı.
Evet. <laughs>
Bir kampa gittim abi. 72 idi herhalde. 6 kişi Aydın'dan kampa gittik. Talebe, ortaokul talebesi mi? Lise 1'e geçtik mi bilemiyorum. Deniz kenarında Ahmetçe köyünde bir kamp vardı. Edremit'te. Küçükkuyu'dan kayıya biniyorsunuz böyle. Çünkü orasının yolu yok. Yani deniz kenarı ama gelen giden yok yani. Ahmetçe köyünden gelinebiliyor oraya. Zeytinlerin içerisinde bir hacı amcanın zeytin tarlasının içinde bir kamp yeriydi orası. Ahmetçe köyü de rahmetlik Esat Coşan Hoca Efendi'nin köyüdür. Ama onu görmedim o zaman da. Keşke görseydim. Daha sonra gördüm. Ziyaretine gittim. Şimdi kampta kayıkla gittik. Neyse bize bir yer gösterdiler. Çadırda kaldık. Ertesi gün öğle yemeği yiyeceğiz. Kahvaltı yaptık. Öğle yemeği yiyeceğiz. Böyle masalar var. İncir ağacının altında. Yanında Üsame diye bir arkadaş oturuyor. Buca'da şimdi mühendis o. Bir yemek geldi önümüze. Taze fasulye yemeği. Biraz benziyor. Bol gök bir su. İçinde fasulyeler yüzüyor. Biraz domates var ama çok abi yemeğe benzemiyor gerçekten yani. O gün de nöbetçi Ali abiymiş yani. Hem kampın müdürü hem de o gün nöbetleşe üçer kişi, üçer kişi yemek yapıyoruz. Yapılıyormuş yani kampta. Onu öğrendik sonra. Üsame dedi, çok kibar bir insan o. Ali abi dedi, bu ne yemeği dedi, buna ne yemeği diyorsunuz? Adını öğrenmek istedi.
O da celallendi. Kardeşim dedi, biz aşçıyız diye ortaya çıkmadık dedi. Bu dedi, işte bu kadar yapabiliyoruz dedi biz. Bir iki yanında adamı var. Taze fasulye yemeğiymiş abi o. Ne fasulye var doğru dürüst, ne domates var. Abi bir suyun içinde birazcık yağ var. Öyle geziyor. Arıyorsun ki bir tane taze fasulye kırılmış, içine konmuş, denk gelesin yani. Ali abi hem o zaman ondan korkmuştum hem de o zamandan beri o suni bir iktisat değilmiş abi. Gerçekten iktisatmış yani öyle.
Evet evet. Çok.
İktisadın bereketiyle yaşıyoruz.
Allah selamet versin. Peki.
Amin.
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
1 saat 44 dakika olmuş.
Kasım Bey buyurun.
Hocam Allah razı olsun. Ama 155 kişi de bu saate yani zaman geçmesine rağmen takip ediyorlar akıcı sohbeti. Aramızda Hüseyin Tulpar hocam, Aysal hocamı gördüm ama
Allah!
eğer buradalarsa
Onların seslerini duyunca ben artık o kadar zevkime gidiyor, hoşuma gidiyor, canlanıyorum ki. Bir de bana iltifat da yapıyorlar. Daha çok hoşuma gidiyor aslında. Ama gerçek iltifatı onlar hak ediyor.